Değerli dostlar, yeni bir videoda tekrar merhaba. Uzun bir aradan sonra bir video daha çekelim istedik. İsteyenler aslında daha fazlaydı ama gel gelelim bizim vaktimiz yoktu. Bazı işlerimizden dolayısıyla. Değerli dostlar, biliyorsunuz Panter ailesinden sadece Venüs kızımız kalmıştı. Venüs kızımız bugün çayırdayız, erik bahçesindeyiz. Aşağı yukarı 40 dönüm kadar bir arazinin içerisindeyiz. Venüs kızımız bugün otların içinde düşman arıyor diyebiliriz. Akşam çok enteresan bir durum oldu. Hatta 2-3 akşamdır oluyor. Tilkiler pav pav bilirsiniz bu şekilde bir ses çıkarır, havlama sesi. Tilkilerin sesini duyduğu halde gitmiyordu. Akşam ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen çok yüksek bir ihtimalle domuz geldiğini düşünüyorum. Görmedim. Ama Venüs kızımız görmediği halde roket gibi gitti. Sadece otların bulunduğu alana kadar, içine dalmadı. Böyle bir şey yaşadık. Ama girişini görmeliydiniz arkadaşlar. Bir de karanlık olmasaydı mutlaka onu da çekerdim. Sizlerle paylaşırdım. Karanlıkta oldu bu olay. Dün akşam. Evet değerli dostlar. Bana sorularını telefonla iletenler oldu. Bazı sorular soran oldu telefon aracılığıyla. Arayıp sordular. Ne düşünüyorsun gibisinden. Arkadaşlar hani ben hayvan severlerle ilgili çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü hayvan severler hayvanlardan ya da hayvan anlayışından anlamıyorlar. Benim düşüncem böyle. Ben böyle görüyorum. Mesela yaşadığım olaylardan bir tanesini anlatayım. Bir gün sabah saat 8-9 civarında adamın bahçesi var. Böyle hani mahalle burası. Büyük ilçenin bir mahallesinde. Her neyse bahçenin içinde köpek salınık tabii ki de. Ben de o sokaktan geçmekteyim markete gidebilmek için. Köpek öyle hani gördüğü yerde belki beğendiğine ya da beğenmediğine bir şekilde saldırıyor. Tabii hani oradan o bahçenin içinden çıkabilse daha da farklı şeyler olurdu. Ama şöyle bir durum var. Hani hayvanseverlerin ya da kangal severlerin ya da genel anlamıyla hayvanseverlerin diyeyim. Şöyle bir düşüncesi var. Ben bu düşünceye hiçbir zaman katılmıyorum.
Sebebi de şu. Efendim, köpek kötü insanı anlar. Köpeğin kötü insanı tanıması ya da anlaması mümkün değildir. Kedi de dahil. İnsanlar hayvanlarla karşılaştığında bir koku yayarlar. Bu kokuya ben korku kokusu diyorum. Hani o hayvandan ürktüğü, korktuğu için o kokuyu istemeyerek yayar. İstemeyerek yayar. Hani isteyerek değil, farkında bile değildir aslında insan. Bundan dolayısıyla da köpeğin, hatta kedinin koku algısı yüksek olduğundan dolayısıyla saldırıya geçer. Hissiyatla hiçbir alakası yoktur. Hissiyatla aslında köpeklerde hissiyat çok önemli. Köpek şeyi çok iyi hisseder. Karşı tarafın ne kadar tedirgin olduğunu ya da korktuğunu, eliniz ayağınız titrese bunu anlar arkadaşlar. Ben mesela motosiklet sürücüsüyüm. Motosikletimle komşumun hayvan çiftliğine gidiyorum çoğu zaman. Onun köpekleri de saldırıyor. Savaş diyor, sana da saldırıyorlar ama diğer burada motorla geçenler de oluyor. Onlara saldırdığı kadar saldırmıyorlar. Çünkü onlar korkarak geçiyorlar. Korkuyu köpek nasıl anlıyor? Siz motosikletin gazına yüklendiğinizde kaçtığınızı gördüğü için daha fazla saldırganlaştığını gösteriyor size. Siz de bu korkudan dolayısıyla daha fazla gaza yükleniyorsunuz arkadaşlar. Diğer konu, biraz önce anlattığım konuysa köpekler her an saldırabilir. Köpeklerin içgüdüsü insanın korkusuna, kokusuna dayalıdır arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Köpek karşıdakini hırsız bilemez. Köpek karşıdakini kötü bilir. O da onun yaydığı kokudandır. Bedensel kokusundandır. Başka bir şeyden değildir arkadaşlar. Mesela şu karşıda gördüğünüz sanayi bölgesi Kemalpaşa Bağyurdu Organize Sanayi Bölgesi'dir. Hayvanseverler buraya 20 kadar, ben hani tam sayısını hatırlamıyorum ama köpek kulübesi getirdiler. Ne dediler? Dediler ki bu köpekler bu kulübenin içinde yatacaklar, kalkacaklar. İşte soğuktan korunacaklar vesaire vesaire. Fabrikatörlerin bazıları da köpekleri orada beslemek için mücadele verdiler. Ama o tarafta iki tane koyun sürüsü bakan çiftlik var. Aynı zamanda güdüyorlardı. Bu fabrikalar buralara gelene kadar o sürülerin alanları bu fabrikanın olduğu bölgeleri komple gezdiriyorlardı. Alanlar daraldı. O köpekler orada arsızlaştı, saldırganlaştı. Köpeğin karnı da doysa, köpek saldırgansa her türlü saldırır arkadaşlar. Onun rehabilite olma olasılığını ben bilmiyorum. Ben görmedim. Bizim çocukluğumuzda bu tür hayvanseverler yoktu. Biz daha ilkokul İlkokula gittiğimiz yıllarda devlet bir şekilde imha ediyordu arkadaşlar. Ay! Nereye gidiyorsunuz ya? Ay! Bir şekilde imha ediyordu. Kimsenin de sesi çıkmıyordu. Bugün hayvanseverlerin sesi çıkıyorsa birilerinin istediğinden dolayısıyladır. Birileri bunların sesin çıkmasına izin veriyorsa, göz yumuyorsa arkadaşlar arkasında başka şeyler vardır. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Bunlar çetrefilli işler. Bir tane bugün bir hayvanseveri gördüm. Evet, yapılanı doğru bulmuyorum. Evet, köpekler öldürülmüş, havuzun içerisine atılmış veya orada ölmüşler. Bilmiyoruz. Yani dışarıdan her şey kolay geliyor. Hani bir atasözümüz daha var. Evet, koçumuz Venüs'e vurdu bir kere. Böyle koçlar böyle yapıyorlar bazen. Şöyle bir durum var. Köpekler oraya düşüp o suyun alçaklığını da gördünüz muhtemelen arkadaşlar. Çıkamadıysa zaten köpek bir zaman sonra domuz gibi yorulur ve o suda boğulur arkadaşlar. Kedi de dahildir. Yüzebilen bütün hayvanlar için bu geçerlidir arkadaşlar. Çıkamadığı yerde yorgunluktan ne olur? Su yutmaya başlar ve boğularak ölür arkadaşlar. Evet, öldürülmüş, atılmış da olabilir. Şimdi görmediğimiz şeye çok fazla yorum yapabiliriz ama ben şahsen köpeklerin öldürülmesine razı değilim. Razı değilim ama saldırgan köpeklerin de sokaklarda dolaşmasına razı değilim. Mesela benim bulunduğum bölgede kışın, yani yazın da yapıyorlardı. Hayret, bu yaz yapmadılar. Kışın böyle sanki bir kamyon ya da bir tır dolusu av köpeğinden tutun kangalına, işte ne bileyim sokak köpekleri dediğimiz o tür köpekleri gelip bizim burada bırakıyorlar arkadaşlar. Bu da bizim sürümüze ya da komşu sürülerimize zarar veriyor. Tabii 10 tane ya da 3 tane köpeği olan çok fazla zarar görmüyor arkadaşlar. Neden? O sürünün başındaki yeterli köpek sayısı onları yaklaştırmıyor. Ama ister istemez dalaşmaya girdiklerinde bizim köpeklerimiz de yaralanıyor arkadaşlar. Şimdi katliama karşıyız dedik. Ama görmediğimiz katliama yorum yapana da karşıyız. Beddua okumuş bir muhtemelen story'de gördüm. Beddua olarak yazmış. Hani nasıl diyeyim? Hayvan sevgisine karşı çıkanla ilgili mi? Tam hatırlamıyorum şimdi ama bugün gördüm ve çok üzüldüm. Muhtemelen de çok üzüldüğüm için aklımda tutamadım olayı. Şöyle bir durum var. Beddua etmek ne kadar kötüyse ya da günahsa bir hayvana ya da bir canlıya zarar vermek de o kadar günah veya Nasıl diyeyim? İnsanlık dışı. Şimdi arkadaşlar biz hayvanları üretiyoruz, satıyoruz. Kimse buna bir şey demiyor. Kontrollü üretim yok. Şimdi kontrollü üretim yok. Neden kontrollü üretim lazım? Birincisi yani ben bütün köpekleri katıyorum. Sadece kangal için değil ya da sürü köpekleri için değil. Mesela evde beslenen köpekler için hepsini dahil katıyorum. Kedi ya da köpekler için. Kedilerin ben şimdiye kadar insanlara zarar verdiğini görmedim arkadaşlar. Kediyi aslında burada saf dışı bırakmayı tercih ederim. Kedilerin yani aslında hayvan yani köpek ya da kedilerin zararı yok. Bence insanların daha çok zararı var. Şimdi şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Kedilerin insanlara şöyle bir zarar dokunabilir. Ya da insan bana kalırsa hayvanların değil de insanların hayvanlara daha fazla zararı var. Çünkü istemsizce köpekler ya da kediler çoğalıyor. Sebebi nedir? Çoğalma içgüdüsü var hayvanlarda, insanlar gibi. Bugün bakımlı bir insanın doğum oranı nasıl yükseliyorsa, mesela ben kendi koyunlarımdan örnek vereyim. Bu koyuna ne kadar iyi bakarsam ikizlik oranı o kadar yüksek oluyor arkadaşlar. Şimdi köpek veya kedi de aynı şekilde. Kediye mamayla baktığınız zaman kedi 6 ila 8 arasında belki 10 tane yavru yapabiliyor. Bu bakıma dayalı arkadaşlar. Bakıma şimdi ben mesela 2 tane kedim var. Bir tanesini aşağı yukarı 3 haftadır görmüyoruz. Çünkü bir tanesinin 7 tane yavrusu olduğundan ötekinin yavrularını sahiplendirmiştik. 4 tane yavrusu olanı sahiplendirmiştik. Annesi de gelmez oldu. Bu içerideki yavrular ufak kaldığından onları biraz geciktirdik sahiplenmekte. Şöyle bir durum oluşuyor. O kedi de gelmez oldu. Diğer kedimiz aşağı yukarı 3 haftadır 4 haftadır yok ortada. Şöyle bir yani bence evde kedi besleyecek olanlar kedilerini kısırlaştırsınlar arkadaşlar. Çünkü biz doğaya bu şekilde zarar veriyoruz. Kediler avcı mahlukatlardır. Sebebi de doğanın zincirlerinden bir tanesidir. Bu zinciri bozarsak doğadaki bir şey eksik kalır. Bu şey eksik kalırsa bugünkü çok sevdiğimiz kediler yarın yok olmakla karşı karşıya kalır arkadaşlar. Köpekler de aynı şekilde bununla aynı durumdadır. Doğadaki köpek çok fazla üreyemez. En fazla 2 ya da 3 yavru yapabilir. Onun da muhtemelen ikisine bakamaz. Doğada tek başına yaşayan köpek. Ama siz köpek beslemeye kalktığınızda 8 tane 10 tane bir köpekten yavru alabilirsiniz. Hani ben maksimumları söylüyorum size ki Bu bakıma dayalı olduğundan dolayısıyla. Venüs kızımızdan önce benim Simba kızım var. Bu Simba kızımın 10 tane yavrusu olmuştu. 2 tanesi daha birinci ya da ikinci gün ölmüştü arkadaşlar. Şimdi köpeğe ne kadar bakarsanız bakın bütün yavrusunu yetiştirecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bir de böyle bir durum var. Sebebi de şimdi bunlar içgüdüsel olarak yüksek, yani içgüdüleri yüksek kategoride hayvanlar. Onlar içindeki yani koyunlar da dahil mesela. Koyunlar, keçiler, inekler, bunlar dahil. Bunlar hayvan olan, aman hasta olan hayvanlara yavrularına kesinlikle bakmazlar arkadaşlar. Bakmadıkları yavruya siz de alıp bakmayın. Çünkü onun bir içgüdüsü var köpeğin. Onun gelişip gelişmeyeceğini daha anne karnındayken anlıyor bu köpekler. Ya da anne doğumdan sonra da anlayabiliyor. Atıyorum bir ay sonra o köpeği yani kendi yavrusunu yiyebiliyor ya da öldürebiliyor. Mesela bu 8 tane doğuran kedim bir tane yavrusunu yedi. Çünkü gelişimi yavaştı yediği yavrunun. Biz de yavruyu yedik yani böyle son yavrunun son kısımları kaldığında görmüştük. Böyle bir durum var. Şimdi ben o beddua eden arkadaşa da buradan sesleneyim. Beddua etmek ne kadar günah. Bunu zaten kendisi biliyordur. Benim ona tekrar tekrar anlatmama gerek yok. Ama şöyle bir durum var. Şunları da bir çağırayım bir saniye arkadaşlar. Ettiğiniz beddua er ya da geç sizi mutlaka bulur arkadaşlar. Bu yüzden kimseye beddua etmeyin. Allah'ından bulsun. Şimdi bizim sokak hayvanlarına yapmamız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Birincisi kısırlaştıracağız. İkincisi efendim o saldırıyordu bu bilmem neydi diyenlere de kesinlikle kulak vereceğiz arkadaşlar. Neden kulak vereceğiz? Saldırgan köpekler var içlerinde. Mesela ben buradan kışın hastaneye gitmek durumunda kaldığım dönemlerde dediğim gibi buraya öyle bir köpek bırakıyorlar ki kış yaz bazen fark etmiyor. Bu yaz sadece bırakmadılar. Neden onu bilmiyorum. Şöyle bir durum, saldırıyorlar. Yayan gidip gelemiyoruz. Bir de motosikletimiz olduğu için kışın motosikletle soğuk havada bir yerden bir yere gidip gelmek de zor soğuktan dolayısıyla. Burası Sipil Dağı'nın eteklerinde kalıyor arkadaşlar. Sipil yani yüksek bir dağın eteğinde olmak hava şartlarını da o kadar soğuk olduğunu anlatır sizlere arkadaşlar.
Şimdi evet, ne diyorduk? Birincisi saldırgan olan köpekleri ayıklayacağız arkadaşlar. Rehabilite edilebilen köpekleri tekrar sokaklara salalım. Ama rehabilite edilmeyen köpeklere tekrar oturup düşünüp bir karar vermek zorundayız arkadaşlar. Şimdi siz bazı şeyleri siz hayvanseverler bazı şeyleri çok fazla büyütüyorsunuz. Mesela biraz önce bahsettiğim gibi organize sanayinin oraya koyduğunuz yuvalarda gelin bir bakın. Ya da bir kamera koyun oraya. Orada kameralar da var gerçi. Ya bir oturun bir başına, bir hafta 10 günlük izleyin. Bir tane köpek içinde yatıyor mu acaba? Yatmıyor arkadaşlar. Köpek yuvada yatmaz. Köpek kar yağdığında dışarıda yatar. Yağmur yağdığında yuvaya girmez. Ha, bu köpek de böyle. Yağmur yağdığında hayvan yuvasına girmiyor. Simba dediğim köpeğim de aynı şekilde. Kesinlikle girmez arkadaşlar. Biz mesela, bizim ilaç makinemiz var. Biz ilaç makinesiyle bu koyunları yıkarken köpekleri de yıkıyoruz. Parazit oluyor, dış parazitler oluyor. Kenedir, piredir, bittir falan. Bunları önleyebilmek için yapıyoruz bu yıkama işini. Havuzumuz olmadığından dolayısıyla. Şimdi bu iş arkadaşlar çok zor iş. Öyle dışarıdan bakmaya gelmez. Siz hayvanseverler bu işe dışarıdan bakıyorsunuz. Sebebinizi söyleyeyim ben size. İzmir'de de böyle tanıdığım çok insanlar var. Evinde köpek bakan. Evi leş gibi kokar. Asla o benim evim koktu demez. Kedisi vardır. Asla evim kedi koktu demez. Siz hayvan severseniz önce evinizdekilere iyi bakın. Anlatabiliyor muyum? Önce evinize, kedilerinize, köpeklerinize iyi bakın. Sonra sokaktakilere gelin bir bakın. Yani sokakta köpek bakmak o kadar kolay değil. Zenginler 2 tane 3 tane mamasını koyuyor arabasının bagajına. Geliyorlar burada yol başında köpek besliyorlar. Ya benim burada her sene en az 50 tane 60 tane köpek arabaya çarpılıyor arkadaşlar. Şimdi bu çarpanın hiç mi suçu yok diyeceksiniz. Belki hayvanseverler adına konuşayım ben şimdi. Hiç mi suçu yok diyeceksiniz. Önüne baksaydı diyeceksiniz vesaire vesaire. Arkadaşlar benim bu koyunun içinden bir tane koyun çıksa bunun suçlusu benim. Benim köpeğim ana asfalta çıkmış olsa bunun suçlusu benim. Sebebi nedir? Sebebi benim buradaki bölgenin asfalta yakın olmasıdır. Benim buradaki otlağın az olmasıdır. Asfaltın oralara gitmemin sebebi de budur. Şimdi bu köpekler de burada arabalar çarpılıyor, ölüyorlar. Şimdi o çarpan arkadaşın da suçu yok aslında. Köpek aç. Buralara bırakanlara söylüyorum, bunu da söylemiş olayım. Köpek aç, susuz. Ben burada hangi köpeği besleyebilirim arkadaşlar? Hangi köpeği yetiştirebilirim ya? Ben bazen öyle bir gün geliyor ki kendi köpeğime Mama alamıyorum, yal yapamıyorum vesaire vesaire. Bu köpeğin et ihtiyacı var. Ne bileyim ekmek yemeye ihtiyacı var, mama yemeye ihtiyacı var. Bakın bunun bu kadar zayıf olduğuna bakmayın. Bu köpek şu kışa gelelim, bunun iki katı olur. En az iki katı olur bakın. Bu köpek şu anda aşağı yukarı 1 yaşında. Barış abimiz bunu ve Panter'i bize Ağustos yavrusu diye söylemişti. Panter kanserden dolayı öldü. Şimdi böyle yani ben burada tek köpekle domuza karşı çıkamıyorum. Çünkü domuz buraya geliyor iki tane yavrusuyla. Bir de iki anaç var içinde. Hadi bakalım. Köpek tek başına gitsin. Gidemez arkadaşlar. Kovalamaz. Ben şimdi buradaki sürü benim bu zararı gördüğüm zaman ne anlamı kaldı ben bu sürüye bakmanın? Öyle değil mi arkadaşlar? Hayvan severseniz önce evinizdeki kedinize köpeğinize bakmasını bilin. Sonra sokaktakine gelin. Onlarla bir mücadele nasıl yapılır? Onu da ben size anlatayım. Biraz önce söyledim gerçi. Ben size anlatayım da demek doğru değil. Ben size söyledim arkadaşlar. Şöyle azgın köpekler alacaksınız. Belediyeler bunlara kapalı alanda bakacak. Ya da ben öldürülmesine karşıyım ama ya da demek zorunda kalıyoruz bazen. Orada da bakım evi dediğimiz bölgelerde arkadaşlar, bakım evi dediğimiz bölgelerde belediyelerin bakım evlerinde bunların bakıcısı oluyor. Saldırgan köpekler bazen bakıcısına saldırabiliyor arkadaşlar. Şimdi yani bazen eğri oturup doğruyu konuşmak gerekir. Şimdi oradaki adam ekmek parası için çalışıyor. Kedinin köpeğin altını temizleyecek. Ona saldırdı. Ya kesin bir şey yapmıştır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Evet, yapanlara ben yaptı diye doğru söylemiyorum. Bu ülkede kürekle köpek de öldürüldü. Tekmeyle kedi de öldü. Arabanın altına kalanlar da oldu vesaire. Ama isteyerek ama istemeyerek. Şimdi şöyle bir durum var. Evde bakılan köpek gibi değil arkadaşlar. Bakın bu köpek burada yakında geziyor şu anda. Hava kararsın. Yakın çevre değil uzak çevre gezmeye başlayacak. Şimdi bu ne kadar uzağa giderse benim için o kadar riskli. Evet, hisli bir köpek. Ya domuz geleceğini mi anlıyor? Artık nedir bilmiyorum. Domuzun geleceğini anladığı süreçte köpek buraya geliyor zaten. Köpek buraya geliyor. Bu bölgeden kesinlikle ayrılmıyor. Domuz bazen geliyor bazen gelmiyor. Geldiğini anlamıyorum. Ama köpeğin roket gibi bir tarafa koştuğunu biliyoruz. Havlayarak gittiğini biliyoruz. O yüzden hayvanlar bu şekilde arkadaşlar. Ben hayvanseverleri anlamaya çalışıyorum ama hayvanseverler de saldırgan köpekler için oturup tekrar düşünmesi gerekiyor. Öyle havadan atmayla olmuyor bu işler. Bazı gazetecileri de gördüm. Görmedim değil.
Efendim bunun işte bilmem ne ülkesinde şöyle uygulaması var. Ya uygulamayı anlat. Halkın tamamı dinlesin bakalım ya. Bir de o toplum karar versin. İki tane gazeteci ya da iki tane dernek başkanı karar vermesin. Anlat bakalım sen orada bir neyin olduğunu. Anlat biz de bilelim ya. Neymiş? Rehabiliteymiş. Ya rehabilitenin ne olduğunu toplumun içerisinde çok az sayılı bilenler var. Çok az. Okumaya vakti bile yok insanların ya. Bırakın onu, adam bana soruyor işte diyor falanca diyor yazıda diyor bu rehabilite olayını okudum diyor, böyle anlatıyor diyor. Falanca kimde böyle okudum diyor, böyle anlatıyor diyor. Ya arkadaşlar siz daha rehabilite olayını netleştirememişsiniz kendi aranızda. Yasa, yasa. Ya biz onu biz deneme tahtası değiliz arkadaşlar. Gazetecinin biri de çıkmış demiş ki efendim bunlar köylünün elindeki köpekler. Bunlar bırakıyorlar, köylüler bırakıyorlar. Muhtemelen bırakıyorlardır. Muhtemelen bırakıyorlardır. Bu ülkede ilçe tarım müdürlükleri var arkadaşlar. Tarım Bakanlığı var. Neden var arkadaşlar bunlar? Bunlar sürü sahiplerinin köpeklerini gözlem altında tutabilirler. Kayıt altına alır. Gelir ona bir küpe basar. Veya ne bileyim bir şey yapar. Bu köpeği de dışarıda gördüğünde, başıboş gezerken gördüğü zaman gelir cezasını sahibine yazar arkadaşlar. Sahibi de bu kaçtı diyemez. Efendim bu gitti de gelmedi diyemez. Deme hakkına sahip olmaz bu sefer. Efendim çip muhabbeti çıktı. Çip de farklı bir durum. Onu da çözemedim. Gel gel gel. Nereye gidiyorsunuz ki anlamıyorum ben siz ya. Burada ot var, başka yere gidiyorsunuz ya. Hey! Hey! Ne var orada anlamıyorum sizi ya. Hey! Otun içinde ot arıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ot var, başka yere gideceğim diye ölüyor hayvanlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha fazla yorum yapacaktım. Bazı şeyler çok çok fazla tekrar etmeye durdum. Bu hem sürüyü gütmekte hem de yorumu yapmakta zorlandığımı gösteriyor. Şimdi burası otluk bir alan. Yani yüksek otlar var. Bunun ikiye ayrıldığını burada anlamak mümkün değil arkadaşlar. O yüzden arkasında durmamız lazım. Devamlı gözetmemiz lazım. Bakın hayvanlar durmuyor. Ot var. İnadına geziyorlar arkadaşlar. İnadına gezen hayvan olmaz. Ot olmasa başka yere koşturur. Ot var, gene koşturur arkadaş bunlar. Bunlar böyle. Bunların ekmeğini yiyeceksin. Suyunu içeceksin, bırakacaksın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.